Herkese selam. Bugün neden video atamadığımı konuşacağız. Ee, ve video atacağım mı, yani gelecek zamanlarda yeni videolar atacak mıyım, bunu konuşacağız. Ee, hadi başlayalım. <laughs> Ee, öncelikle video atamamamın ana sebep video atamamamın ana sebeplerinden bir tanesi olan sınavlarım. Yani sınav dediğim yazılı, yani yazılı diyorum pardon. Deneme olan. Ama bu denemeler ne yazık ki sözlüğümüzü işlediği için bir nevi şey, yani yazılı söz gibi bir şey. Bunlara benim çalışmam lazımdı bir yandan. O yüzden video atamıyordum. Yani çünkü derslerim biliyorsunuz önemliydi. Yani kanalı kapatmadığıma dair de çeşitli minik kısa videolar atıyordum. Yani saçma sapan <laughs> minik kısa videolar, anlamsız. İşte geçen günde son sınavıma girdim. Ama ne yazık ki Kasım'da tekrar yazılarım olacak. Ama yazılarıma kadar bir sürü video biriktirip yazılarımın olduğu anda atmayı düşünüyorum. <laughs> Ee, açıkçası işte yani sebebi buydu. Video atmamın. Biliyorum uzun zamandır, uzun yani uzun zaman oldu, birkaç aydır hiç atmıyordum. İki haftada bir, bir ayda bir resmen video atıyordum. Hmm. Ve bu da kanalımda çeşitli sıkıntılar doğurmaya başladı. Hmm, eminim çoğu kişiniz beni unutmuştur. Hello, ben Gachancell. Eski takip ettiğiniz kanalım. Hatırladınız mı şimdi? Çünkü bayağı uzun zaman geçti ve unuttunuz herhalde. Zaten eskiden de bayağı kötüydü aktifliğimiz. Yani şu an nasıldır hiç düşünemiyorum bile. Hmm, ve şimdi tekrar anlatacağım başka bir konuda. E, gelecek zamanlarda video atacak mıyım? Evet, gelecek zamanlarda video atacağım. Ve şu anda zaten e, birkaç gün sonra atacağım videonun yapım aşamasını görüyorsunuz. Şu anda bunu yapıyorum. Yani bitmedi söyleyeyim yani. Yapıyorum ve birkaç gün sonra hazır olacağını düşünüyorum. E, ve hazır olduğu zaman size bu videoyu atacağım. İnşallah <laughs> beklersiniz. Bilmiyorum, inşallah da yetiştirebilirim birkaç güne. Yani inşallah anlıyorsunuzdur. <laughs> Bir sürü inşallah kelimesi kullandım ama inşallah anlıyorsunuzdur. Beni yani hepiniz biliyorum okuldasınız, sınavlarınıza hazırlanıyorsunuz. Ben de size başarılar diliyorum ve e, Allah zihin açıklığı versin <laughs> diyorum, diyorum. Neyse, çok fazla saçmaladım. Ben gidiyorum, bye.